Evet, Spor Ajansı devam ediyor. Aranın ardından sizi bir transfer gelişmesiyle karşıladık. Fenerbahçe'de gündem Emre Mor. Telefon attığımızda muhabirimiz Ahmet Selim Kul var, detayları bize bırakalım da kendisi anlatsın.
Melike Çelik teşekkürler. Fenerbahçe'nin Emre Mor'la ilgilendiğini geçtiğimiz günlerde paylaşmıştık. Transfer çalışmaları doğrultusunda yerli bir kanat takviyesi planlıyor Sarı Lacivertler. Bu konuda da Karagümrük'ten Emre Mor için izin alınmıştı görüşmek adına. Dün akşam Kalamış'ta Fenerbahçe yetkilileriyle Emre Mor'un temsilcileri bir araya geldi. Burada karşılıklı görüşmeler gerçekleşti ve anlaşma sağlandığını söyleyebiliriz. Emre Mor Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Teklif edilen teklife de sıcak bakıyor. Bu şekilde taraflar arasında anlaşma sağlandı. Fenerbahçe ile Karagümrük arasında bir yandan görüşmeler devam ediyor. Tabii Emre Mor'un satışından önemli bir miktar eski kulübüne gidecek. Bundan dolayı Karagümrük'le Fenerbahçe arasında henüz tam anlamıyla anlaşma sağlandı diyemeyiz. Ama Karagümrük'ün izni doğrultusunda Fenerbahçe ve Emre Mor anlaştı. Bu transferin olumlu sonuçlanmasını bekliyoruz. Fenerbahçe ile Karagümrük'ün de orta yol bulmasını bekliyoruz. Tabii farklı takımların da teklifi var Emre Mor'la ilgili. Ama son durum bu şekilde. Dün akşam oyuncu temsilcileriyle Fenerbahçe yöneticileri Kalamış'ta bir araya geldiler. Bunu ifade edelim ve buradan olumlu bir sonuç çıktığını söyleyebiliriz. Fenerbahçe için Emre Mor tabii ki olmazsa olmaz bir hedef noktasında değil. Transfer listesindeki oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe'nin istediği maddi çerçeve içerisinde olursa, Fenerbahçe'nin bu transfer için belirlediği bazı rakamlar var. Bu çerçeve içerisinde olursa bu transferi sonuçlandırmayı hedefliyor Fenerbahçe. Bu şekilde durumu özetlemiş olalım.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Selim Kul. Kolay gelsin diyelim.
Türkiye'de şu anda yerli oyuncular içinde belli başlı isimler var ya, Uğurcan, Kerem, Beşiktaş'ta Emirhan, Arda. Hani bunların yerli takımlar içinde transferini beklemiyoruz değil mi? Ya yerli oyuncular içinde hani yarı yerli diyelim ya da Çeyenlerden bizim Emre. <laughs> En kıymetli transfer bence Emre olur hocam. Şimdi biz Emre'yi de çok fazla ismini duyduğumuz için çok yıprandı zihinlerimize. Oysa Emre'yi biz 15 yaşından beri duyduğumuz için oluyor bunlar. Daha 24 yaşında ve dünyaya gözünü açtığında bir İskandinav ülkesi, galiba Danimarkalı bir babası var bunun. Ve Emre dünyaya gözünü açtığında babası kriminal bir adam, cezaevinde falan. Yani çok sorunlu bir dünyaya geliyor. O yüzden Emre kendini bir türlü toparlayamadı. Doğru adamlarla da buluşamadığını anlıyoruz en azından bugüne kadar. Doğru, herkes bunu kullanmış, kullanmaya çalışmış. Yani 5-6 yıl önce 15-20 milyon euro verilen bir oyuncudan bahsediyoruz ve bu oyuncu 24 yaşında ve şeyi de geçirmedi, yani uçak kazası geçirmedi, beli kırılmadı.
Futbol dünyasının içinde olabilecek sorunlar yaşadı. Kendini taşıyamadı. Biraz Ozan üzerinden tarif ettiğimiz gibi. Şimdi bu adam geçen sene Karagümrük'te iyi bir sezon geçirdi. Hatta ben de Trabzonspor bunu niye düşünmüyor diye aklıma geldi ve bunu da yazdım. Niye yazdım biliyor musun? Bana bunu yazdıran geçen sezonu birlikte geçirdiği ve Karagümrük'le yollarını ayıran hocası Volkan'ın, kaleci Volkan'ın açıklamaları oldu. Volkan Emre için çok sorunlu bir oyuncu, sorun yaratıyor, yarı yolda bırakır. Şu bu dendiği bir ortamda çıktı dedi ki, kulaklarımla dinlediğim için söylüyorum. Bu çocuk dedi bir sezon boyunca her idmanla tam vaktinde herkesten önce geldi, herkesten sonra çıktı. Hiçbir idmanda sorun çıkarmadı. Kulübede oturdu sorun çıkarmadı, sahada sorun çıkarmadı. Müthiş bir sezon geçirdi. Sürekli de çıkış ivmesinde ve Türkiye'de ondan daha iyi alınabilecek bir oyuncu yok dedi. Bak, görevine son verilmiş bir teknik adam söylüyor bunu. Karagümrük Kulübü'nde görevine son verilmiş ve Fenerbahçelilerini hepimiz biliyoruz. Ben o açıklamadan sonra Fenerbahçe'nin ciddi olarak ilgilenmesini bekliyordum zaten. Çünkü Volkan bize söylemediklerini Volkan Hoca yönetimine de söylemiştir, Fenerbahçe yönetimine. Büyük bir risk taşısa da her zaman Emre, ama geçen sezonki performansı ile bu riski almaya değer bir oyuncu. Kim alırsa yerli oyuncular içinde en çok kazanımlı olan kulüp o olacaktır. Bu sezonu 3-5 yıl sonra geriye dönüp konuştuğumuzda diyeceğiz ki işte o hamle kim aldı? Trabzonspor aldı. İşte Fenerbahçe aldı. En doğru hamlesiydi ligin. Bunu dedirtme ihtimali dedirtmeme ihtimalinden daha güçlü. Ve Türkiye Ligi'nde bu risk alınır. Emre Mor riski alınır. Ben parasını bilmem. Ama kim alırsa kazançlı çıkar.
Hocam?
O riskin ne olduğunu sorabilir miyim sevgili Selahattin'e? Risk nedir?
Dağılmak, savrulmak.
Peki dağıldı, savruldu. Emre dağılır, savrulursa kime zarar verir?
Kendine.
Kendine. Takıma zarar vermediği sürece bu kulüp için risk bile değil.
Evet. Yani biraz para verecek filan.
Sizin alacağınız risk tamamıyla ekonomik yönden dağılmış, savrulmuş bir futbolcuya ödeyeceğiniz rakamdır.
Onu kastediyorum.
O sözleşmeyi yaparken de zaten böyle bir riskin varlığını biliyorsa bir yönetim, oradaki sözleşmeyi biraz daha performansa yönelik yaptığı zaman ekonomik yönden de bir riski yok.
Evet hocam, doğru.
Şimdi ilk bölümde ben şunu dedim. Bir futbolcuyu transfer ederken bir kariyer, son dönem performansına bakarsınız. Emre'nin son dönem performansına bakalım. Yani kariyerinde maalesef dönem dönem büyük parlamalar, patlamalar olmasına rağmen istikrarlı, üst düzey bir performans görmedik. Karagümrük'teki Volkan Hoca gittikten sonra geçirdikleri 6 ay hariç. 6 aylık performans okey. Sonra da kapasitesine bakarsınız dedik. Emre'nin kapasitesine baktığınız zaman böyle yaldızlı bir kapasite görüyorsunuz. Yani size tek başına problem çözebilecek, maç kazandırabilecek, takım oyuncusu özellikleri üst düzeyde olmasa bile O tür futbolcularla işbirliği yapabildiğiniz anda onu takım oyuncusu yapma yolunda bile belirli bir seviyeye taşıyabileceğiniz bir futbolcudur. O yüzden yani bizim çok nadir yeteneklerden biri olarak tabir ettiğimiz futbolculardan bir tanesi. O yüzden ben hep onu derim. Her insan bir ikinci şansı hak eder. Hatta bir üçüncüyü, bir dördüncüyü bile hak eder. Ama şu konuda senden biraz farklı düşünüyorum.
24 yaşında hocam bu ya.
Emre işte doğru insanlarla karşılaşamamış açıklamasına çok katılmıyorum. En azından Galatasaray'ı biliyorum. Hatta daha da iddialı konuşacağım. Dortmund'u biliyorum hocam. Hangi düşünceyle onu aldılar onu biliyorum. Onu dört tarafı çeşme olan bir odaya koydular. O suyu yine içmeden oradan çıkmayı başardı.
Ama hocam önemli olan iletişim kanalını kurabilmek.
Şimdi bakın yani
Doğru iletişim kurulamamış çocukla.
Dortmund ya ben iletişim kurmuyorsam, ben suyu içmiyorsam senin yapabileceğin bir şey yok Selahattin. Yani Emre maalesef o dönemde bunlara çok direndi.
Hocam 20 yaşında ya.
Çok özel bazı bilgilerim de var. Oraya girmeyeyim ama Emre gerçekten böyle bir şansı hak ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Fenerbahçe'nin onu alması bence kesinlikle risk değil. Kaldı ki böyle bir futbolcudan o verimi almaya başladığın anda neredeyse hiç riske girmeden çok az maliyetle büyük bir yıldız transferi yapmış olursunuz. Ve ben şunu biliyorum. Canlıların bir tek gerçeği var. O da tamamıyla gelişimdir, değişimdir.
Evet.
Onun dışındaki her şey yalan. Biz istesek de istemesek de değişmek zorundayız. Zaten tabiat bizi değiştiriyor.
Benim